hepsi çok iyi ahbap. Hepsi Atatürk idealleri, partinin kazanması, seçimlerde kazanması için yapılacak işler konuşurlar. Fakat bir kısmı çekip gittikten sonra iki kişi yan yana gelince diğerlerinin gidenlerin dedikodusunu yaparlar. Derken gördüm ki baktım geçimsizlik, anlaşmazlık, klikler, kıskançlıklar, iftiralar, ters yorumlar, herkes birbirinin ayağının altına karpuz kabuğu koyma gibi eğilimler içerisinde. Nasıl bu parti adam olacak diye hep düşünüp durmuşumdur. Kafamın bir köşesinde bu kalmıştır. Uzun gençlik yıllarımda da, üniversite yıllarımda da aynı şeyleri gördüm. Ve hala da bugünkü siyasette de bu biraz daha bozulmuş bir vaziyette Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük hastalıklarından biri, adeta bir virüs, bir mikrop gibi insanlar arasında, siyasetle uğraşan insanların arasında ne yazık ki var. Bunu cesaretle hiç çekinmeden söylüyorum. Hocalık vasfıma sığınarak söylüyorum. İster inanırsınız, ister inanmazsınız. Gözlemlerimde bu olaylar hep ön plana çıktı. Türkiye'deki siyaseti, Büyük Millet Meclisi'ndeki siyaseti, tek partili dönemden çok partili döneme geçişimizde falan da hep gördüm. Eğer ben